Ebrar Esans'tan herkese merhaba arkadaşlar. Ebrar Esans olarak biliyorsunuz altı ay oldu. beşinci Harameyn Diyarbakır'da bir mağaza açtık. Mağazamız merkezimiz oldu. Ee, aynı zamanda hem marka danışmanlığı yaparak aynı zamanda da kozmetik alanında da şimdiye kadar üç tane de e, marka kurup kurduğumuz markaları da e, anahtar teslim yaparak üretimden dijitalleşmeye, dijitalleşmeden sosyal medyaya kadar e, ve e, üretim eğitimi de dahil hizmetimizi sunduk. E, şimdi görmüş olduğunuz gibi kendi mutfağımızda dünya markalarının e, muadil dediğimiz e, parfümlerini üretiyoruz. E, arkadaşlar gerçekten dünya markalarının orijinal olan parfüm kullanıcıları bizi tebrik ediyorlar ve bize e, çok güzel iltifatlarda bulunuyorlar. Onlar için de teşekkür ederiz. Tabii biz e, arkadaşlar yurt dışından e, dört fabrika, yurt içinden iki fabrika olmakla beraber altı fabrikayla çalışıyoruz. Yaklaşık e, beş bin çeşit esansın içerisinden yüzde yedi, yüzde sekiz gibi bir konsepti e, seçtik. Seçtiğimiz e, piyasada en çok giden diye tabir edilen Creed Aventus gibi, Tom Ford gibi, Kenzo gibi, Armani You gibi, Delina gibi, Megamare gibi parfümleri e, oluşturuyoruz arkadaşlar, üretiyoruz. Tabii ki de bu ürettiğimiz parfümleri de e, başka herhangi bir insan sağlığına zarar veren inceltici ve seyreltici kullanmıyoruz arkadaşlar. Yani organik bir birleşim yapıyoruz arkadaşlar. Tabii ki e, bunları da e, bize bayi olacak e, bayilerimizle üretim eğitiminde kendilerine takdim ediyoruz. Bununla beraber entegre satış eğitimini de takdim ediyoruz. E, tabii ki bunlarda da sözleşmelerimiz olacak. Çünkü Ebrar Esans e, güzel bir marka. E, güzel markamızda da güzel parfümler üretiyoruz artık inşallah. E, böyle bir çekim yapma kısa bir isteği duydum. Teşekkür ederim. Hayırlı günler dilerim.